Değerli dostlar, Sweet Bonanza'da ne yapmaya geldik? <laughs> Şöyle bir navu navu yaparaktan, şöyle bir navu navu diyerekten şöyle değişik bir şey deneyeceğim değerli dostlar. İçimden böyle bir şey denemek geldi. bin iki yüz liralık bir kasamız var. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Oh, suyundan da koyar mısın? Çok güzel burası. Oh, kuru gitmez bebeğim. Ah, biraz daha devam etsen olurmuş olsun. Sıkıntı yok. bin iki yüz lirayla başladık değerli arkadaşlar. Ah, bir de bonusa giriyormuş şöyle kazayla falan filan. Anam anam. Daha neler. Yok canım. Sakın öyle bir şaka yapma. Yanar buralar. <laughs> Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi değerli arkadaşlar. Nasıl geçiyor gününüz? Bir daha deneyelim mi? Var mı katlama katlama? Şöyle güzel bir ara ödeme de olur aslında. Çok da böyle bonusa girecekmiş gibime gelmiyor. Ama güzel bir ara ödeme alarak yolumuza devam edelim. Yeşil de geldi. O suyundan da koyarsan çok muazzam olacak. <laughs> Fena değil. Kasamızı toparladık. Çok boş geçmemesi lazım. Sweet Bonanza zaten benim slot oyunlarında en çok sevdiğim oyun. En çılgın oyunlardan biri değerli dostlar. Herkesin, slot oyunu oynayan herkesin denemesi gerek, gereken oyunlardan biri olduğunu düşünüyorum. Hadi, hadi zalim çocuğu. Biraz daha yapıştır şöyle. Şimdi zurnanın rut dediği yerdeyiz. Şöyle bir şey yapalım değerli dostlar. Bir de şöyle on tane deneyelim. Neden bahis miktarını düştüm? Belki dedim satın alım falan yaparız. Çok da böyle çılgınlık yapmaya gerek yok. Yapacağımız çılgınlığı zaten fazlasıyla yaptık değerli arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Patla oh. Ne diyordu bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere dert girmez derler. <laughs> Biraz da şöyle altı yüz altmıştan deneyelim. Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerine aşağıdan ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Hepsi güvenilir sitelerdir. Hiçbir problem yaşamazsınız. Ha oldu, yaşadınız. Her daim yanınızdayım değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli bu tarz güzel içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla kişiye de ulaşmış oluruz değerli arkadaşlarım. Oh, yapma zalimin çocuğu. Çok güzeldi orası. Çok tatlıydı orası. Bence bir satın alım yapma zamanımız geldi değerli dostlar. Fazla da fazla da böyle abartmamak lazım. Bir daha deneyelim bakalım. Yok mu sıkışan ya? dokuz yüzü tamamlasaydık bari. Aynen. Aynen bebeğim, onu arıyorum ben. Tamam, dokuz yüzü tamamladık en azından. Satın alımımızı yapıyoruz. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla bu oyunlar oynanmaz. Bak. Oynanmaz. Oynanmamalı da diyebilirim değerli dostlar. Yine de siz bilirsiniz. İşinize karışmak ne haddime ne haddimize yani. Karpuz sever misin? Bayılırım. Ah, hadi oğlum. Kumla şunu. Çok güzel başlamadık ama hiç yoktan iyidir.
Bir nazar çıkacakmış gibi de duruyor değerli dostlar. Yanacak mı buralar? <laughs> Hadi zalimin çocuğu kendine gel. Yap son dakikanı. Bilirim seversin. Vallahi işler sakat. Buradan dönüşümüz baya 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 sancılı olur derken olacak gibi derken artı beş geldi. Şimdi ortalık karışabilir değerli dostlar. Vaziyet almakta fayda var diye ben düşünüyorum. Karpuz geldi mi? Allah Allah. Burası mı aradığımız yer? Biraz daha yapıştırsana bebeğim ya. Neyse hiç yoktan iyidir. <laughs> Nice bebeğim ama kötü durumdayız değerli dostlar. Baya baya savaşmamız lazım. Dedim nazar mı çıkıyor? Hadi bebeğim. Haydi İbrahim. Yap son dakikanı. Nazarı da alamadık. Biraz şöyle merdiven deneyelim bakalım değerli dostlarım. Şöyle bin liralara falan filan bir çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Şöyle bir çılgınlık yaparak. Belki şöyle bir çılgınlık yaparak olabilir. Burada iki tane şeker ataydım bari. Bu yetmez. Bir daha şöyle yapalım. Burada ne varmış? Başka? Oh, ne yokmuş ki. Of, kalp de geldi. <laughs> Vaziyetler alınmış mıydı? Kemerler bağlı mıydı değerli dostlar? Nes bebeğim, nes bebeğim. Oh, koy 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 koy. Yapıştıracağım. <laughs> Nes bebeğim ya. Oh be. Yuh be. İşte bu ya. Kemerler bağlı mı? Vaziyetler alındı mı değerli arkadaşlar? Nereden? Nereye? Neredesin çılgın? <laughs> Kemerler, memerler. Ekip hazır mı? Söndürme ekip burada mı? <laughs> Hazırım, ayaklandım. Tam zamanı bebeğim. Evet. Suyundan da koyarsan bir de nazar alırsan şöyle aradan. <laughs> Çok güzel yerden bonusa girdik. Çıktı mı nazar? Nazar çıkmak üzere değerli dostlar. Hadi bebeğim tam zamanı. Çıkar şunu artık. Lan nasıl çıkmıyor? <laughs> Neden? Kimden? <laughs> Nes bebeğim. İbrahim. Üfletirler. <laughs> Dikkatli ol. <laughs> Geliyor maniler galiba. Vallahi. Başta kovaladık olmadı. Devamında değerli dostlar artık mecbur kaldık. Mani kalmadı, para kalmamıştı. Kovalamaya devam edelim dedik. Devam et biraz daha. Oh, yeşil de geliyor gibi sanki. Ano bu neymiş? Kum yok mu kum? <laughs> Kum yok mu kum? Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Yeni rekor geliyor değerli dostlar. <laughs> Seviyoruz bu rekor işini. Alıştık alıştık kudurmuştan beterdir derler ya. Biz de alıştık değerli dostlar. Ne yapacağız? Vurmadan duramıyoruz. Rekor kırmadan duramıyoruz değerli dostlar. Yok mu son dakika yolluk? Bir yolluk daha böyle. Ah, bir beş kayme de orada var.
Nereden nereye? Bu işler böyle değerli dostlar. Duruyor muyuz? Tabii ki durmuyoruz. Var mı öyle bir dünya? Hemen merdivene geçiyoruz. Sever misiniz merdiven taktiği? Ben bayılırım. <laughs> Damardan alıyorum, damardan. Nice bebeğim, ekmek düşmanı seni. Seni, sana, seni neyse. <laughs> Dilimde dönüyor. Bir şeyler oluyor, heyecanlanıyorum. <laughs> Öyle bir yapıştırdım ki değerli dostlar. Öyle bir yapıştırdım ki bana öyle bir titreme var içimde. O güzel değerli yorumlarınızı bekliyorum saygıdeğer arkadaşlar. Gerçekten rekorlara doymuyoruz. Ama biraz daha kovalayacağım. Ama biraz daha kovalayacağım. Sabaha bırakmayacağım yani. Hazır yakalamışken öyle nazar mazar ne varsa lap diye alacağım. Lap diye alacağım. Geliyor mu? Yanacak mı buralar? Tabii ki kendimizi de ödüllendireceğiz değerli dostlar. Bu kadar para kazanmışken. Oh, nazar da çıktı. Oh, suyundan da koy. Of of. Oh, kumla. Kumla bebeğim. Kumla. Yami de. Yami de. Yamini yiyeyim. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Ekip nerede? Ekip söndürün. <laughs> Söndürün değerli kardeşlerim. Oh oh, devam devam devam. Çok güzel, çok tatlı. Oh, kum yok mu kum? Yami yok mu yami? <laughs> Yamini yiyeyim. <laughs> Süper bir üç buçuk yaşından beri damardan aldım o muazzam ses. Üflet bebeğim, üflet. <laughs> Money mutluluk verir değerli dostlar. Ne diyordu bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere dert girmez derler. Bu kadar vereceğini bileydim. Bu da neymiş? Bu da neymiş böyle? Çok mu düştük acaba merdiven falan derken değerli dostlar? Olsun. Sıkıntı yok. Buna şükür diyoruz her zaman. Ahlara, vahlara, keşkelere bizim kitabımızda yer yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Her zaman dediğim gibi. Babaannem de bu iyi olaydı. <laughs> Dedem olurdu. <laughs> Haydi bakalım. Şukurdat bebeğim. Yapıştır gelsin. Vallahi nereden nereye hiç aklım hayalim almıyor şu an değerli dostlar. Bak aklım hayalim almıyor. İnanın bu kadar bu oyunları oynamama rağmen şu ekranı aklım hayalim almıyor. Bin lirayla buralara gelmek yani çok da olacak şeyler değil. Yani böyle kolay şeyler değil değerli dostlar. Bilginiz olsun. Tabii ki ah yine mi nazar? Yine mi nazar? Kimden ötürü? <laughs> Sevdik bu nazar çıkarma işini. Yani imkansız değil, gördüğünüz gibi oluyor ama çok da kolay şeyler değil değerli dostlar. Yani sen vuruyorsun, ben niye vuramıyorum? Osman vuruyor, Kamil niye vuramıyor gibi böyle kıyaslamalara girmeye gerek yok değerli arkadaşlar. Ama herkes bütçesine göre oynarsa tabii ki böyle güzel ekranlarla, güzel şeylerle karşılaşmaması için hiçbir neden yok değerli arkadaşlar. Hiç aklım ucundan geçmiyorken olanlara bakın yani. Bu borazanı öttürdük. Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan fark etmiyor. Devamı var mı acaba? Dediğim gibi rekor arıyorum. Biraz daha kovalayacağım değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
Çok üst üste verdi. Bir beş x verdi. Birinde bonusa girdi. Bir şeyler yaptı falan. Bir delilik yaptı. Daha verir mi? Ufaktan biraz deneyelim ya. Az önce beş yüz x almışız. Bence denemek lazım yani. Yolluk mu? sekiz kere sekiz altmış dört hesabı. Güzel. Biraz daha deneyelim. Hatta biraz merdiveni yükseltsek mi? Ee, bilemedim. Rekor. Rekor üstüne rekor kovalıyorum. Zaten rekordayız değerli dostlar şu an. otuz bir bin hatta otuz üç otuz dört küsürlere çıktık. Biraz daha kovalayalım bakalım. Ah oğlum çok tatlı burası. Yapma. Buraya kadar mı? Git mi diyor. Beni sal mı diyor acaba değerli dostlar? Yeter mi diyor. İncildin mi diyor. İncilmişsin bebeğim mi diyor acaba? Ne diyor bu? Ah bu çarpan hiç hoşuma gitmedi ya. Bu iki çarpan, üç çarpan gördüğüm zaman böyle tüylerim diken diken oluyor. Kıllanıyorum. Aha yok yok bitmemiş bitmemiş. Okey bebeğim. Yeşil mi? yirmi yirmi sekiz çarpan. Bir şıkırdat da kendimize gelek. <laughs> Mega. Bam bam. Ne bu? Ne bu? <laughs> Hadi bakalım. Bir şeyler daha yok mu acaba? Yine iki çarpan var ya. Oh on iki geldi. Güzel. Oh bebeğim. Suyundan da koysana bir yapıştırak. Bir yapıştırak. <laughs> Uzatma da geldi. Hem yapıştırdık hem uzatma geldi. Mega. Bam bam. Sağdan soldan. Telegram kanalıma bekliyorum değerli dostlar. Güzel bir ailemiz var ama sahte kişilere dikkat edin. Kimseye para pul göndermeyin. Bak rica ediyorum. Altını çizerek söylüyorum. Bu uzatmanın altında da bir şeyler yatabilir. Bence buralar her an karışabilir. Ekip hazır mı? Söndürme ekibi zaten her daim. Tamam. Ekip okey verdi. Hadi bir şey olmalı bu uzatmanın altında. Yalandan uzatmamışsındır. Yalandan uzatmış. Biraz daha kovalasak mı? Ama biraz vitese düşelim. Az önce nerede kalmıştık? Az önce kaldığımız yerden devam edelim. Kolay kazanmadık değerli dostlar. Kolay gelmedik buralara. Hakkını verelim ama biraz da vites ufaktan düşmek içimden geçiyor. Az önce de üç bine düştük. Orada da beş x almıştık. Ama ah yine çılgın bir ekran. Allah Allah. <laughs> E bir yüz çarpan yakışırdı buraya. <laughs> Gelen giden yok. Çıkar nazarı. O da yok. Sal mı diyor, ne diyor ama bir, bir alım daha yapacağım ya. Dayanamıyorum değerli dostlar. Hastalandım yine. Böyle bırakmak istemem bunu. <laughs> Zaten böyle daha büyük bir rekor yapmak istiyorum ya. Böyle dillere destan bir şey olmalı. Bize yakışan bir şey olmalı değerli arkadaşlar. sekiz kere beş zayıf.
O yüzden biraz daha, biraz daha sabredin. Yeter bırak dediğinizi duyar gibiyim ama biraz daha kovalamam lazım. Biraz daha, evet bebeğim. Oh, karpuz marpuz karışık. Evet. Bir de uzatma. Oh, nice'ını kumunu kulunu. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Biraz yapıştırak unutmayalım. <laughs> Nasıl bir şey olduğunu. Şu an merdivene devam edelim değerli dostlar. Devamlı bakacağız bakalım. Nasıl yakaladık o bonusu? Yani hiç de böyle var ya, çok da önermem yani bu oyunda. Sweet Bonanza oyunda farmlamayı falan filan da çok öneren biri değilim değerli dostlar. Ama zaman zaman, altını çizerek söylüyorum, zaman zaman böyle ufak kaçamaklar yaparak tabii ki denenebilir. Denedik, tuttu. Tam gitmek üzereydik. Artık dedim bitti herhalde. Aşkımız buraya kadardı falan filan derken lop diye geldi. Bak yolluk, yolluksuz bile bırakmıyoruz. Güzel. En azından büyük bir alım yapmamıştık bu, bu turda. Şimdi zurnanın rut dediği yerdeyiz değerli dostlar. Madem büyük rekor için oynuyoruz. Yani yirmi sekiz katı çok güzel yerde kasamız şu an. Ama deneyeceğim ya. sekiz binin bir lira altında olursa bırakıyorum değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ben hakkını verdim. Fazlasıyla denedim. Artık ona kalmış. Belki fazla kovaladık, belki az kovaladık bilmiyorum ama hakkını verdiğimi düşünüyorum. Sizlerin de o güzel değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Oh, hadi bir kabak ol bakayım şöyle son dakika. Ah bebeğim, ula çarpan da var. Oh, bin kayma artı çarpan. Ekip hazırlanalım. <laughs> Kaslar maslar takılsın. Buralar karışabilir birazdan. Bir uzatma veya çarpan. Ah zalimin çocuğu. Ama vallahi hala verecekmiş gibi duruyor değerli dostlar. Bilmiyorum, şu an kestiremiyorum. Yeni bir zaten rekordayız. Yeni değişik bir rekor geliyor olabilir. Benden size söylemesi. Hissediyorum bir şeyler ama inşallah değişik bir şey değildir. Hadi bebeğim. Bak alt spin var hala. Biraz daha ver, en azından kovalayalım. Güzel ekran burası. Yürüt burayı biraz. Eriktir meriktir. Suyundandır. Yamidir böyle. <laughs> Çok güzel takla var da. Ah çarpanlar nazarlanmış. Nazar var. Son dakika.
Bir uzatma şey çarpan. Uzatma nereden çıktı? bin lira da burada var. Aşağı yukarı şey ödedi değerli dostlar. Bir daha düşelim vitesi. Yani çok kötü değildi. Yoksa bırakacaktım. Gerçi bir lira falan dedik ama çaktırmayın. Hastalandım. Bırakamıyorum. Sıkışan bir şey olabilir. Ah gibime geliyor. Hadi bebeğim. Çok tatlı olur be. İki çarpan geldi ya. Kesin bırakıyorum değerli dostlar bu sefer. Bu iki çarpanı gördüğüm zaman bütün şansım, bahtım kararıyor yani. Bırakın şansı. Ah, çok mu kovaladık ya. Yine de rekor bir kazanç yaptık değerli dostlar. Sizleri çok seviyorum. Hakkını verdik. Fazlasıyla kovaladık. Daha güzel yerlere çıktık. Daha güzel yerlere çıkmaya çalıştık. Ama <laughs> şu an ekranda gördüğünüz bile bir şaheser yani. Bir sanat mı desem ne desem, sanattan ziyade şaka maka bir yana şans değerli dostlar. En önemli faktör burada şans. Bunu unutmayın. Gerisi ufak tefek dokunuşlar tabii ki var ama ben çok biliyorum. Şöyle katlarım, böyle katlarım, böyle şeylere inanmayın. Şans en büyük faktör. Saygılar, sevgiler diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Böyle güzel kaliteli içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah hep birlikte damardan hissetmeye devam ederiz. En yakın zamanda görüşmek üzere. Now now diyerekten. Hoşçakalın.